Oyuna başlayan ben. Evet. Çirkine evet ve Triçk evet ve patron da geldi. Ama tablodaki resim ve buradaki resimde ben diyorum ki ben kazanacağım. Patron diyor ki ben kazanacağım. Çirkin diyor ki ben kazanacağım. Çirkin diyor ki ben kazanacağım. Ve kazanan ben olduğum için kazanan Faruk. Patron dedi ki hayır, o kazanamaz, ben kazanacağım. Patron katıldı. Kim kazandı? Çirkin mesela ve ben ofa o zaman Faruk çıktı. 500 para ve yarışmanın sonu. Faruk 700 skorda ulaştı. Mesela Çirkin 10.000 skora ulaştı. Mesela Triçk yıldız çizdi. Bir sürü yıldıza, bir sürü skor kırdı. Skorun devamını kırmış. Patron buna dönüp ağlamaya başlayıp buna döndü. Yarış sona erdi. Kazanan tabii ki de ben oldum. Her gün kazanma şansındayım. Ve bir arkadaşlar, bu serinin devamını geldirmek istiyorsanız aşağıdan abone olup like atın.